Binlerce yıldır varlığını sürdüren insanoğlu, ölüm dışında birçok soruna çare buldu. Demokritos, ölümden kaçmak için attığımız her adım bizi meğer ölüme götürüyormuş, diyor. Peki gerçekten ölümü yenmenin bir yolu var mı? Ölüme çare arayan insanlığın en büyük umutlarından biri Cryonics projesi. Cryonics'i kısaca anlatmak gerekirse insanların şu an için öngörülemeyen ileri bir tarihte tekrar çözülmek üzere dondurulması demek. Bu yöntemi romanında bahsederek ortaya atan ilk kişi Neil Ronald Jones'tur. Ünlü fizikçi Robert Edinger da bin dokuz yüz altmış dört yılında yayınlanan Olumsuzluk İhtimali kitabında bu yöntemden bahseden ikinci kişi olmuştur. Cryonics terim olarak bin dokuz yüz altmışlardan sonra kullanılmaya başlanmış. Cryonics'in uygulanışına gelirsek, ölü vücudundaki kanın pıhtılaşmaması için heparin adlı ilaç enjekte ediliyor. Daha sonra içi buz dolu bir tanka yerleştirilen cesedin kanı boşaltılarak donmanın vücutta yaratacağı zararları en aza indirmek amacıyla damarlarına gliserinli bir sıvı veriliyor. Uyku tulumuna konulan ceset dışı tahtadan, içi fiberglass'tan yapılmış bir sandığa yerleştiriliyor. Sandığın üstüne ise bir kumaş seriliyor. Bu kumaşın üstüne de buz konularak ceset soğutuluyor. Bu işlem vücut ısısı eksi kırk dereceye düşene kadar buz miktarı her gün artırılarak sürdürülüyor. Isı düştüğünde ise ceset dibinde sıvı nitrojen olan çelik bir tanka yerleştiriliyor. Her gün bir miktar aşağı indirilerek bir haftanın sonunda tamamen sıvı nitrojene batırılıyor. Bu işlem tamamlandığında cesedin ısısı eksi yüz doksan altı dereceye düşüyor. Son olarak ceset tekrar çözülmeyi beklemeye başlayacağı perlit adlı maddeden yapılan kryostat adı verilen başka bir tanka konuluyor. Tanktaki sıvı nitrojen düzeyi her gün ölçülerek gerekli düzeye tamamlanıyor. Kaynaklara göre dünyada dondurulan ilk insan bin dokuz yüz altmış yedi yılında yetmiş üç yaşında akciğer kanserinden ölen Amerikalı profesör James Bedford'dur. iki bin üç yılında otuz dört insan, on köpek, altı kedi yeniden canlanmak üzere Amerika'da donduruldu. iki bin on bir kaynaklı bir habere göre tüm dünyada iki yüz otuz cansız vücut içi sıvı nitrojen dolu büyük metal silindirler içerisinde eksi yüz doksan altı derecede tıbbın ilerleyip kendilerini yeniden dirilteceği günü bekleyecek. Bu iki yüz otuz kişinin arasında bir de Türk var. Adı Güner Kuban. Bu yönteme ve bilime çok güvendiğini belirten Kuban, kendisiyle beraber on sekiz Türk arkadaşının daha bu yöntem için anlaştığını söylüyor. Ne kadar gerçek olduğu bilinmeyen fakat internette paylaşım rekorları kıran bu videoda dondurulan balığın tekrar suya konulduğunda bir buçuk dakika içerisinde tekrar hayata döndüğü görülüyor.
Öldüğünde dondurulmak üzere anlaşmaya imza atmış insan sayısı dokuz yüz civarında. Merak edenler için bütün bedeni dondurmanın bedeli yüz elli bin dolar. Sadece başı dondurmanın bedeli ise seksen bin dolar. Ödeme kolaylıkları sağlanıyor. Önce bir hayat sigortası yaptırıyorsunuz. Sigortanın primlerini ölünceye kadar düzenli olarak ödüyorsunuz. Ölümünüzden sonra kalacak olan toplu para yakınlarınıza ödenmiyor. Bu paranın bir bölümüyle dondurulma masrafları karşılanıyor. Geri kalanı ise faiziyle birlikte yeniden hayata döneceğiniz, yani buzların çözüleceği güne kadar sizin adınıza biriktiriliyor. Anlaşma yaptığınız firma size bir bilezik ya da kolye veriyor. İçinde ölürseniz sizi bulanların nereye başvuracağı yazılı oluyor. Bu projenin en büyük umut kaynağı bin dokuz yüz doksan iki yılında gerçekleşti. Doktor Paul Siegel, Kaliforniya Üniversitesi'nde yaptığı bir deneyde Beagle cinsi köpeğini dondurup tekrar hayata döndürmeyi başardı. Bu deney bilim insanları için büyük bir motive kaynağı oldu. Günümüzde hala Cryonics şirketlerine başvuran binlerce insan var. Cryonics birçok insan için umut kaynağı olsa da ölümü yenmek ya da geciktirmek fikrini gereksiz bulan insanlar da var. Ölüme savaş açanları bir kenara bırakalım, ölümün insanlığa verilmiş en büyük nimet olduğunu söyleyen kitle de azımsanmayacak kadar büyük. Peki siz hangi taraftasınız? Ölüme savaş açan mı, ölümün yanında olan mı? Ölümü düşünmek sizi karamsarlığa itebilir. Hayattan aldığınız mutluluğu azaltabilir. Ama unutmayın, hayatın bir sonu olabilir. Fakat başını yazmak sizin elinizde.